Altındı, merkez bankalarının bilançosuydu, ana para rezerv, çünkü Amerikan dolarının aynı zamanda e, Bretton Woods sisteminden hani merkantalizm yıkıldı, altın yerine dolar aldı, dolar bastı, bütün merkez bankalarında dolar var noktasında şunu da öz- özetleyelim çünkü Kazakistan'la bir anlaşma yaptık Merkez Bankası.
Evet.
Bunun anlamı da şu, artık Türkiye'de ana parayla ticaret yapmaya çalışıyor ülkelerle. Bu anlamda önemli. Belki Merkez Bankası rezerv kuvvetlendirmek için daha önceden yaptığı gibi K K M döneminde belki Körfez ülkelerle dolarla veya öteki ülkelerle de yapabilirse bu da Merkez Bankası'nın veya doların bilançoda dolar bulunma zorunluluğunu azaltacak bir gelişme olarak söyleyebiliriz ama Kazakistan'la anlaşmamız mini bir düzeyde. VİOP'taki açılışa baktığında bahsettiğimiz gibi oldu. Yani büyük bir e, rahatlama esasında piyasalar içinde büyük bir rahatlama, korkulan olmadı. O yüzden de borsa etkisini oldukça sınırlı görüyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi sektörlerde ve hisselerde de yukarı yönlü hareketlilik olabilir. Onlar da dediğim gibi bundan sonraki süreçte siyasilerin, işte e, yerel yöneticilerin kentsel dönüşümle ilgili yapacakları açıklamalar bu sektörlere beklenti yaratacaktır.
Evet, birazdan e, Şükrü Hoca da bizlere eşlik edecek. Profesör Doktor Şükrü Ersoy. Yani soracağız, tehlike bitti mi diye soracağız. E, birazdan e, kendisiyle de yine konuşacağız. E, bütün güncel başlıkları piyasayla birlikte siz değerli izleyenlerimize aktarmaya e, çalışacağız. Şimdi Gökhan, e, şunu da sormak isterim. E, dışarıda aslında çok fazla da haber akışı söz konusu. Sen Kazakistan Merkez Bankası ile yapılan anlaşmaya atıfta bulundun zaten.
Hı.
E, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın yeni günde e, açıklamaları var. Bir sunum yaptı Amerika'da. E, Bakan Şimşek, Amerika Hazine Bakanı ile mevkidaşıyla bir görüşme gerçekleştirdi.
Evet.
Bu haber akışının peki nasıl bir etkisi söz konusu olur?
Gene bizim borsamızda bir numaralı madde Amerika Başkanı Trump ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesi. Bunu görüşme öncesinde Mehmet Şimşek'in oraya gittiği şey yatırımcılardan daha çok Hazine Bakanı ile yaptığı görüşme çok daha önemli. Çünkü Cumhurbaşkanları bir araya geldiği zaman sadece imza atmak için gelir. Bunun öncesinde bakanlar, heyetler toplanır, o anlaşma koşulları belirlenir, en sonunda da siyasiler imzayı atar. Daha önce biliyoruz ki bu ay başında Mart'ın sonuna doğru Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan meslektaşıyla birlikte Amerika'da bir araya gelmişti. Dün de Mehmet Şimşek'le birlikte Hazine Bakanı, Hazine Bakanı düzeyinde beraber bir araya geldiler ve konuyla ilgili görüşmeler istişare ettiler. Bir sonraki adımda artık heyetler olarak, yani bunun içerisinde Hakan Fidan, Mehmet Şimşek, Cumhurbaşkanı Erdoğan hep birlikte Amerika'ya bir ziyaret bekleniyor. O ziyaret takvimi sonrasında da Türkiye'yi hem jeopolitik olarak Suriye ile ilgili, Ukrayna, Rusya ile ilgili, e, Türkiye'ye bir, bir, bir takım ortak çalışmalar ve aynı zamanda savunma tarafında da F otuz beşler sürekli bahsediliyor. CAATSA yaptırımının kalkması bahsediliyor. Bir sürü anlaşma. Ya Borsa İstanbul için kısa vadede en sıcak gündem o.
Daha sonrasında o noktadan sonra işte Suriye'de e, olumlu gelişmeler, Rusya ve Ukrayna tarafında da e, kazanımlar. Çünkü bizim oradaki e, masada Trump'a karşı kazanacağımız jeopolitik kazanımlar artı savunma harcaması olarak baktığımız zaman F otuz beşin onları satması, diğer taraftan Türkiye'nin bu savunma ihtiyacının giderilmesi karşısında win-win bir pozisyon karşı karşıya kalacağız. Borsa İstanbul'da bir numaralı beklentisi budur.
Peki. E, şimdi yeni günde Bitcoin cephesinde de dikkat çeken bir fiyatlama var.
Evet.
Onu da hemen yansıtalım ekrana. Çünkü seninle altını e, konuştuk. Altın cephesinde Temmuz'a kadar bir düşüş öngörmediğinden söz ettiğin seviye konuş, konuşamıyoruz dedik.
Yok, görmüyorum.
Çünkü zaten parabolik bir çıkış var.
Konuşamıyorum.
Yani öngörü de zor.
Bir numara hedge, yani altın pozisyonlar için, mevcut pozisyonunuz için altın hedge mekanizmasıdır. Bu tür hı hı. olumsuzluklara karşı ya, ya dolara short sizi korur ya da altına long sizi korur. İkisini de yapıp da bir pozisyonda hedge yapabilirsiniz.
Peki Gökhan, bu arada doksan iki bin altı yüz bir an itibariyle yüzde birlik bir düşüş olsa da seksen yedi bin dolardan doksan bin doların üzerine attı Bitcoin.
Evet.
Şimdi burada e, bozulan bir Nasdaq ve altın korelasyonu vardı Bitcoin cephesinde. Mesela altını ayak uydurabilir mi, yakalayabilir mi? Altın mı yeni para olur yoksa Bitcoin mi? Mesela bu soruları ne kadar gerçekçi buluyorsun? Bu soruya nasıl bir yanıt verirsin?
Arasındaki fark şey şu. E, rezerv olmadığı sürece Bitcoin, e, Bitcoin'in de şöyle bir özellik var. Bitcoin üremiyor. Bitcoin'i basmıyorsunuz. Hatta Bitcoin'de e, insanlar e, cüzdanlarını, soğuk cüzdanlarını kaybettiği zaman onun yerine bir başka bir e, gelmiyor. O yüzden Bitcoin oldukça sınırlı düzeyde el değiştirdiği için ve sınırlı düzeyde hareket ettiği için Bitcoin'in daha ileriki dönemlerde artması oldukça olası. Çünkü bir aynı zamanda Bitcoin ve altcoin'leri yakaraktan e, arzı daraltıyorsunuz. Arz sürekli bir şekilde daralıyor aslında. Talep de gittikçe fiyat yükseldiği sürece artıyor. Ama bu rezerv olmadığı sürece, yani dolar rezervdir. Merkez bankaları bilançolarını alır. Altın alır. Gümüş alır. Ama Bitcoin hala şu anda e, bireysel bir yatırım aracı olduğu için, bireysellerle alakalı olduğu için orada ben hareketin tamamen e, kendisi her şeyden bağımsız olarak hareket ettiğini söyleyebilirim. Altınla Bitcoin arasındaki en büyük farkın açılmasının sebebi de aslında merkez bankaları ve kurumsal şirketlerin e, fiziki altın talebi. Merkez bankaları hiçbir şekilde kaydı olarak tutamayacakları için fiziki olarak talep ediyorlar. O yüzden altın fiyatları yukarı. Yoksa altının uzun zamandır bu kadar zayıf kalması, iki bin dolarda kalması, yükselmemesinin en büyük sebebi altının çok sayıda türevi var Türkiye'de olduğu gibi. Ee, ve Türkiye'de altın yerine T L cinsi altına dayalı enstrümanlar çıkıyor. O yüzden altının arzı, altın maden olarak üretilmese bile, ki üretilmiyordu, e, uzun zamandır üretilmiyordu veya üretim maliyeti karşılamıyordu.
Bunu, bu nedenle altın fiyatları yerinde sayıyordu. Ama altın fiziki olarak talep gördüğü için altın fiyatları yukarı gitti. Bitcoin'i de her şeyden bağımsız olarak düşünmek lazım. Bitcoin zaten arzı daralan, arzı e, olmayan bir yatırım aracı. Talep arttıkça her zaman her daim yukarı yönlü potansiyeli mevcut.
Gökhan, şöyle hemen çok kısaca özetleyelim.
Evet.
Ee, sana veda etmeden önce anlattın ama belki bizi yeni yakalayanlar, yeni ekranını açanlar vardı.
Tamam.
Şöyle hızlıca kısa bir soru cevap yapalım seninle.
Tamam.
Yani e, dünya krizleri hazırlanırken sence gerçek güvence hangisi? Altın mı, dolar mı?
Altın risklere karşı alınması gerektiği, kısa vadeli alınması gerektiği. Çünkü altın önermiyorum. Yarın bir gün Trump Çin'le anlaşma yaptım derse altın hızlı bir şekilde düşebilir. O yüzden e, hedge olarak kullanılması gereken diyelim.
Tamam. Peki Amerika ekonomisini kim raydan çıkarır ya da kurtarır? Trump mı, Powell mı?
E, tabii ki Trump.
Altın üç bin beş yüz dolar seviyesi şaşırtıcı mı ki?
Geçer. Geçer.
<laughs> Peki sence
Rakam vermek istemiyorum ama geçer. Çünkü belirsizlikler, belirsizlikler şu anda hiçbir şey çözülmedi.
çok zor çünkü. Peki Amerikan tahvillerine duyulan güvensizlik mi şu andaki nedir?
E, Trump kaldığı sürece güvensizlik devam eder. Hem dolara hem e, tahvile karşı.
Ee, Amerika hazinesi mi, İsviçre'nin altın rezervi mi?
İkisini de almam.
Hangisine emanet edilir?
Ay, tabii ki İsviçre.
Kağıt para mı, fiziksel metal mi?
Fiziksel metal.
Gökhan, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, bizden ayrılmayın, devam edeceğiz. Ee, aynı zamanda malum hafta başı itibariyle de finansalları takip etmeye başladık. Borsa İstanbul açısından bilanço dönemi önemli olacak. Seviyeleri konuşacağız. Depremin etkisi olur mu? Açılış itibariyle V I O P'ta pozitif bir görünüm vardı. Borsa İstanbul yüz endeksi nasıl açar? Tüm bu sorulara da birazdan yanıt alacağız. Konumuz bizlere eşlik edecek.